Bence ruh eşleri diye bir kavram gerçekten var. Bu inancımın nedeni ruh eşlerinden bahsedilmesi. Ancak birinin ruh eşinin kim olduğunu nasıl anlayabileceğimiz konusunda bir formülüm yok. Bazen iki kişinin ruh eşi olduğunu gözlemleyebiliyorsunuz. Onlar tanıştıklarında aralarında bir tür bağ hissediyorlar. Bu bağ, bazı insanlar tarafından önceki bir reenkarnasyonla birlikte oldukları şeklinde açıklanabilir. Yani şu anda tekrar bir gelmiş olabilirler. Bu durum, inandığınız ya da inanmadığınız kavramlar olabilir. Ama ben ruh eşi diye bir şey olduğuna kesinlikle inanıyorum. Ancak ruh eşinizi bulmanın yollarını anlatmakta zorlanıyorum. Bu oldukça karmaşık bir konu ve herkes için farklılık gösterebilir. Ruh eşini bulmak, bazen beklenmedik bir anda gerçekleşiyor gibi görünüyor. İki insan arasında derin bir anlayış ve bağlantı oluştuğunda bu ruh eşinin varlığını hissetmek mümkün olabiliyor. Ancak bu tür bir bağlantıyı nasıl bulacağınızı ya da tanıyacağınızı açıklamak benim için oldukça zor. Herkesin deneyimi farklı ve bu yolculuk kişisel bir keşif süreci gerektiriyor. Sonuç olarak ruh eşlerinin varlığına inanıyorum ama bu tür bir bağı nasıl bulabileceğinizi tarif etmekte zorlanıyorum. Her şey hissettiğiniz bağa ve o anki duruma bağlı gibi görünüyor.